Yılan da arkasından geliyor. Küçük bir vuruş aldık ama gerisi gelmedi daha. Serpmeciler, ağacılar olmasa biz de oltamızla balık tutarız inşallah. Ama işte. Evet, şunda bir hareketlilik var. Bir bakalım. Evet. Bir adet çinçapa. Hadi git, hadi git, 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 git. Küçük bir vuruş aldık ama gerisi gelmedi daha. Bak, bekliyoruz. Hop. Evet, ama saldı. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> yılan da arkasından geliyor. Bir sazan aldık. Çıkarabilirsek şimdi şuradan. Evet. Görüldüğü gibi 40 santimin üzerinde güzel bir sazan aldık.
Az ilerimize serpmeci arkadaşlar geldi. Arkadaş diyorum ama ne diyeyim? Diyecek bir şey yok. Ama biz burada oltayla zevkine balık tutarken adam orada serpme atıyor. Heh. Geldi. Balığı da ürküttü. İki küçük çin çapağı çıkıyor. Onu da topluyorlar işte. Size gösterdiğim o balığın hopladığı yerde sürekli serpmeciler geliyor. Biri gidiyor, biri geliyor. Şimdi biri daha geldi yani. Hiç durmadan orayı serpmeliyorlar. Velhasılı balık kalmadı. Bakın şimdi serpme attı adam. Hiçbir tane dahi çıkmadı. Çünkü o kadar çok atılıyor ki artık balık iyice ocudu. Ha, ikinciyi de attı. Bakalım ne çıkacak. Serpmeciler, ağacılar olmasa biz de oltamızla balık tutarız inşallah. Ama işte yapacak bir şey yok.